Ay canım. Oh. Oh.
Bu noktadalar. Özellikle kaybettikleri yakınları adına birinci
Grand Kartal Otel'de çıkan yangında otuz dördü çocuk olmak üzere yetmiş sekiz kişi yaşamını yitirmişti. Ülkeyi yasa boğan yangın faciasının üzerinden tam bir yıl geçti. Acılı aileler facianın yıl dönümünde hayatını kaybeden yakınlarını anmak için Bolu'da çeşitli etkinlikler düzenledi. Gece saat sıfır üç on yedide başlayan etkinlikler şehir merkezinde devam etti. Faciada yaşamını yitirenlerin yakınları anma programı çerçevesinde İzzet Baysal Caddesi'nde bir araya geldi. Ellerinde karanfiller taşıyan aileler herhangi bir slogan atmadan sessiz şekilde yürüyüş gerçekleştirdi. Duygu dolanların yaşandığı yürüyüşe çevredeki vatandaşlar da aileleri teselli edip sarılarak katıldı. İzzet Baysal Anıtı önünden başlayan sessiz yürüyüş Anıt Park'ta bulunan Atatürk Anıtı önünde sona erdi. Atatürk Anıtı önüne karanfiller bırakılırken hayatını kaybedenlerin aileleri gözyaşlarını tutamadı.
Yapacaklar Sayın.
Bolu Kartalkaya'ya hep birlikte bu bir aile hatırası
Denizde hayatını kaybeden yetmiş sekiz canın fotoğrafları arkasındaysa aileleri, sevenleri ve
Biraz daha geri arkadaşlar. Biraz daha geri.
Yani şu an karanfil bırakılıyor. Kaçtı geçerli.
Yangında sekiz yakınını kaybeden avukat Yüksel Gültekin, yangın faciasını cinayet olarak nitelendirilerek "Ben avukat Yüksel Gültekin, yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Kartalkaya'da bizim cinayet diye adlandırdığımız olayda sekiz tane evladımı yitirdim. İnşallah Rabbim onları şehit olarak kabul etmiştir. yetmiş sekiz tane canın sekizini toprağa veren bir babayım. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi altı. Dün evlatlarımız yetmiş sekiz tane canımız yaşıyordu. Aradan yani dün bu sıralar bir yıl önce bu bir yıl içerisinde bugün Hakk'ın rahmetine kavuşalı bir yıl oldu. Ateş düştüğü yeri yakar, bu yetmiş sekiz tane canın ailesinin bu bir yıl içerisinde ne çektiklerini biz aileler ancak tam olarak idrak edebiliriz dedi.
Ben avukat Yüksel Gültekin. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Bolu Kartalkaya'da bizim cinayet diye adlandırdığımız olayda sekiz tane evladını inşallah Rabbim onları şehit olarak kabul etmiştir. yetmiş sekiz tane canın hepsini, sekiz tane e, şehidi toprağa veren babayım. Bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi altı. Dün evlatlarımız yetmiş sekiz tane canımız yaşıyordu. Aradan yani dün bu, bu sıraları bir yıl önce, bu bir yıl içerisinde e, bugün Hakk'a rahmete kavuşalı bir yıl oldu. Ateş düştüğü yeri yakar. Bu yetmiş sekiz tane canın ailesinin bu bir yıl içerisinde ne çektiklerini biz aileler ancak e, bunu tam olarak biz idrak edebiliriz. Ama bu idrakta bugün eksi on derecede bizimle birlikte olan bu güzel insanların hepsine yürekten kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Siz değerli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Bir yıl boyunca bu olayın kamuoyu gündeminde kalmasını sağladığınız için.
Otel yangınında oğlu Yiğit Gençbay'ı kaybeden Danıştay dokuzuncu Daire Başkanı Abdurrahman Gençbay, Yüksel abinin kaldığı yerden devam etmek istiyorum. Yüksel abi yetmiş sekiz canın aileleri adına söylenmesi gerekeni fazlasıyla yeterince ve etkili bir şekilde söylediğine inanıyorum. Ve biz aileler olarak Yüksel abinin söylediği her sözün, her cümlenin, her kelimenin altına imzamızı atıyoruz. Sizler yine bir yıl boyunca bu organize kötülük dediğimiz bu kötülükten hesap sorma mücadelemizde bizi yalnız bırakmadınız. Soğukta, sıcakta, karda, tipide hep yanımızda oldunuz. Bugün de buradasınız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Gece üçte başlayan anma etkinliklerimiz Kartalkaya'daki otelin önünde o yetmiş sekiz canımız için planladığımız, tertiplediğimiz ve gerçekleştirdiğimiz anma etkinliklerimiz bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önünde Cumhuriyet Meydanı'nda devam ediyor zannedersem. Bu süreç aslında iyilerle kötülerin mücadelesiydi dedi.
Yüksel abinin kaldığı yerden devam etmek istiyorum. Yüksel abi yetmiş sekiz canın aileleri adına söylenmesi gerekeni fazlasıyla yeterince ve etkili bir şekilde söylediğine inanıyorum. Ve biz aileler olarak Yüksel abinin söylediği her sözün, her cümlenin, her kelimenin altına imzamızı da atıyoruz. Sizler yine bir yıl boyunca bu organize kötülük dediğimiz bu kötülükten hesap sorma mücadelemizde bizi yalnız bırakmadınız. Soğukta, sıcakta, karda, tipide hep yanımızda oldunuz. Bugün de buradasınız. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Gece üçte başlayan anma etkinliklerimiz Kartalkaya'daki otelin önünde o yetmiş sekiz canımız için planladığımız, tertiplediğimiz, gerçekleştirdiğimiz anma etkinliklerimiz bugün burada Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önünde, Cumhuriyet Meydanı zannedersem burada tekrardan geldik. Yüksel çok güzel değindi. Bu süreç aslında iyilerle kötülerin mücadelesiydi. Bu süreç zalimlerle mazlumların mücadelesiydi. Bu süreç bu topluma, bu mazlum millete tepeden bakanlarla bu mazlum milletin mücadelesiydi. O nedenle bu mazlum millet seksen altı milyon televizyonlarının başında buraya kadar gelebilenler de duruşma esnasında hepimizle birlikte bizim yanımızda oldular. Ta ilk günden itibaren ben evladımı öpüp koklayarak toprağa veremedim. Yüzünü açıp bakamadım. Çünkü D N A testiyle benim evladımı tespit etmişlerdi. Ve benim evladım çıkmış olmasına rağmen arkadaşı Alp'le beraber o canları, o içeride kalan canların yardım çığlıklarına duyarsız kalmayarak içeri tekrar girdi ve orada şehadete erdiler.
Otel sahiplerinin misafirlere hiç haber vermeden kaçıp gittiğini ifade eden Gençbay, ama bunu yapması gereken o işletme sahipleri ise adeta bir paçavra gibi hiç kimseye haber vermeden o otelden kaçtılar. Kaçarken de bu mahkeme kararıyla da teyit altına alındı. Birbiriyle iletişime geçerek hiçbir misafire haber vermeyin, kendiniz halletmeye çalışın düsturuyla hareket ettiler. Ve kaybettiğimiz bütün canlar orada kalan misafirlerdi. Yaralılarımızın tamamı da orada kalan misafirlerdi. Bir tane işletme sahibinin yakınına, işletmecisine, işletme sahibine ya da oradaki personelden hiçbir kimsenin ne canına ne de hayatına hiçbir zarar gelmedi. Bu tesadüf olamazdı. Yargılama bu ortamda daha başlamadan bizi endişeye sevk eden de buydu dedi.
Ama bunu yapması gereken o işletme sahipleri ise adeta bir paçavra gibi hiç kimseye haber vermeden o otelden kaçtılar. Kaçarken de bu mahkeme kararıyla da teyit altına alındı. Kaçarken de birbirleriyle iletişime geçerek Hiçbir misafire haber vermeyin, kendiniz halletmeye çalışın düsturuyla hareket ettiler. Ve kaybettiğimiz bütün canlar orada kalan misafirlerdi. Yaralılarımız bütün orada kalan misafirlerdi. Bir tane işletme sahibinin yakını, işletmecisi, işletme sahibi ya da oradaki personelden hiçbir kimsenin ne canına ne hayatına hiçbir zarar gelmedi. Bu tesadüf olamazdı. Yargılama bu ortamda daha başlamadan bizi de endişeye sevk eden oydu.